Tarafa çekiyorlar. Resmi yanlış tarafa çevirmiş.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Vahap Seçer.
Memnun oldum. Ben de Durmuş Işıklı üç sınıfına gidiyorum.
Hoş geldin, hoş geldin Durmuş.
Hoş bulduk.
Ben Vahap Seçer.
Memnun oldum. Ben de e, Kürşat Aktuncer, Çavuşlu İlkokulu'ndan geliyorum.
Hoş geldin Kürşat. Çok memnun oldum.
<laughs> Ben Ayşe Parlak, Çavuşlu İlkokulu'na gidiyorum. üç A sınıfındayım.
Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk. Ayşe Berkap ben Çavuşlu İlkokulu'na gidiyorum. üç A sınıfına gidiyorum.
Hoş geldin Şeref. Merhaba hocam.
Ben Çavuşlu İlkokulu Okul Müdürü Mine Mavi Özden.
Evet. Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk efendim.
Hocam hoş geldiniz.
Müfettiş sınıf öğretmeniyim.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun.
Bak, kendi yaptığı resmi getirdi başkanım size.
Evet. Öyle mi? Burada alalım o zaman, gel yanıma.
Okulumuza yardımınız için teşekkür ederim. Size
Ay, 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 ay. Çok teşekkür ederim. Senin çalışman bu. Harikasın ya. Çok güzel çalışmışsın. Çok mutlu oldum. Çocuklar gel yanıma. Gel yanıma, gel yanıma. Ay, ay, ay. Tamam. Ne haber Durmuş? Dersler nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi. Hep dersleriniz iyi. Gözlerinizden belli oluyor. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Sizinle olmaktan hem mutluluk hem de gurur duyuyoruz.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Çocuklarımızın da unutamayacakları bir anı olacağını düşünüyorum.
Evet. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ne ifade ediyor sizlere?
Atamızın çocuklara armağan ettiği gün.
İlk ve tek bayram. Dünyada başka çocuk bayramı yok. Değil mi? Başka? Ulusal egemenlik neyi ifade ediyor, neyi çağrıştırıyor? Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Heyecanlandınız herhalde.
<laughs> Nerede yazıyor?
Birinci
Bir yerin duvarında yazıyor. Burada değil. Nerede yazıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Türkiye.
Değil mi?
Okul kütüphanemizde çok az kitap var.
Tabii.
O, orası yeni açıldı.
Tamam.
Oraya biraz kitap yardımcı olabilir misiniz?
Kitap. Tamam. Anlaştık.
Bizim okulun dışı hep e, boyaları hep dökülmüş, yardımcı olabilir misiniz?
Tamam. Bakıma alınsın diyoruz. İlk etapta kütüphaneye kitap gönderiyoruz. Ee, hayvan barınağına e, ne zaman istiyorlarsa organize oluyorlar. Araç gönderiyoruz.
Bir de mama temin edebilir misiniz? Biz çocuklarımızla e, sokak hayvanlarını besleyelim. Zaman zaman etkinlik yapalım. Öğretmenlerimizin eşliğinde çıksınlar çocuklarımız.
Şöyle etkinlik, onu şeyle görüşsünler. Tarım daireyle zaten barınağa gittiğiniz zaman yetkililerle görüşürler. Onlar size yardımcı olacaklar.
Tamam.
Ee, zeminle ilgili gitsin okula bir, bir teknik eleman göndersin.
E, bir de boya mı dediniz?
Dış cephemiz çok çok bakımsız, çok kötü durumda.
Heh, dış cephe, onu da fen işlerinden konuş. Bunlarla ilgili bana da bilgi aktarsınlar. Tamam. Şimdi benim makam koltuğum yok görüyorsunuz. Ben makam koltuğu kullanmıyorum ama e, şu oturduğum koltuğa birinizi oturtalım. Kim en çok kim başkan olmak istiyor?
Bir seçim yaptılar kendi aralarında.
E, yaptınız mı?
Evet, dışarıdaydık.
Kim başkan olacak? Seçim yaptıysa. Kürşat. Ha, Kürşat. Kürşat başkan. Seçimi kazandın yani. He? Gel o zaman.
Kaç yıllığına seçildi?
Gel bakalım.
Kaç yıllığına seçildin şimdi? Biliyor musun?
Beş yıllığına. Gel bakalım. Yakışıklı başkan. Böyle Kürşat başkanla, böyle makam masası olmayan başkanla da ilk kez karşılaştım.
<laughs> Ben içeride vardır diye düşünüyorum. Toplantı salonu.
Kaldırdım hepsini. Yani çalışmam gerektiği zaman masa var. Öyle. Böyle daha iyi hissediyorum kendimi.
Bana sor.
Spor yaparsanız, çalışırsanız, hareketli olursanız sürekli, sağlığınıza dikkat ederseniz, pozitif olursanız, siz de böyle dinç kalabilirsiniz. Değil mi? Ama çok erken yaşlardan alışkanlık edinmeniz lazım. Mutlaka spor yapın. Sağlıklı beslenin. Çok kitap okuyun. Tavsiyem çok. Mümkün olduğunca çok.
O yüzden zaten kütüphane, kütüphane dedik ve çok güzel bir kütüphanemiz oldu.
Tabii. Bak ne güzel Şevval e, resim sanatıyla uğraşıyor. Sanatla uğraşın. Şöyle. Şu da senin. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Evet. Ayşe geliyor. Bu da Ayşe'nin. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.